Şu an taş bebeklerin yanındayım. Onlara taş bebekler diyorum çünkü onlara böyle bir derme çatma bir yuva yapmaya çalıştım. Ona rağmen hep taşların arasında yatmaya çalışıyorlar. Ee, iki tane kardeşleri ölmüş. Ee, öldü. Sanırım soğuktan. Şimdi taş bebeklere konserve mama vermeye çalışacağım. Kızım, çocuklar, taş bebekler, taş bebekler. Aferin kuzularım benim. Aferin güzel kızlarım benim. Mama vereceğim size, tamam mı? Tamam mı? Taş bebekler. Ha, kızım. Heh. Bak mama vereceğim. Konserve mama, tamam mı? Hiç gitmeyin. Hadi bakalım. Gel. Heh. Hadi kızım. Hadi kızım. Hoppa. Hoppa. Taş bebekler. Hiç gitmeyin kızım. Hiç. İşte elimle beslemeye çalışıyorum. Çünkü mama koyulacak bir doğrusun bir yerde yok burada. Taş bebekler. Hadi kızım. Al anneciğim. Hadi. Hadi babacığım. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi yiyin. Hadi kızım gel. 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 Kaçma. Kaçma kızım. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hoppa. Hoppa. Bak da buraya. Hadi koydum. Heh. Ye orada. Hadi kızım. Hadi. Ye. Ye onu. Aferin kızım. Hadi. Hadi bakalım. Gel. Taş bebekler. Heh. Al kızım. Al. Hadi, hadi bakalım. Hoppa hoppa. Heh. Aferin. Hadi kızım. Gel. Buralara koyuyorum bak. Yiyin bunları, tamam mı? Tamam mı kızım? Aferin. Hadi bak. Hadi bak buralara koyuyorum kızım. Güzel güzel yiyin, tamam? Hadi güzel kızım. Aferin. Aferin taş bebeklerim. Aferin kızım benim. Aferin. Ha öyle. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Aferin.